Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî alleme bil kalem ve allemel insane ma lem ya'lem. Vessalatu vesselamu ala eşrefil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli dostlar, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugünkü sohbetimizde sizlere İslam dininde yemin kefareti hakkında bilgi vermek istiyorum. Şu üç soruya cevap vererek inşallah sohbetimizi yapacağız. Birincisi, yemin nedir? İkincisi, yemin çeşitleri nelerdir? Üçüncü olarak da yemin kefareti nasıldır? Birinci sorumuz, yemin nedir? Bir kişinin Allah'ın isim ve sıfatlarını anarak bir işi yapıp yapmayacağına dair sözünü pekiştirmesi ve söz vermesi demektir. Değerli dostlar, yemin etmek aslında mubah bir davranış olmakla birlikte gereksiz yere yemin etmek ve yemini alışkanlık haline getirmek doğru değildir. Yemin yapılınca mutlaka gereğini yerine getirmek gerekir. Yeminin gereği yapılmayınca insan günah işlemiş olur. İşte bu işlenen günahtan kurtulmak için kefaret ödemek gerekir. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de verilen sözün yerine getirilmesini emretmekte ve şöyle buyurmaktadır. Yeminlerinizi koruyunuz, yerine getiriniz. Allah adına yaptığınız ahitleri yerine getiriniz. Allah'ı kefil tutarak kuvvetlendirdikten sonra yeminlerinizi bozmayınız. Şüphesiz ki Allah yaptıklarınızı bilir. Yemin çeşitleri nelerdir? Üç çeşit yemin vardır. Bunlar: 1. Lağv yemini. Lağv yemini insanın yemin kastetmeden ağız alışkanlığı sebebiyle vallahi şöyle, vallahi böyle diyerek konuşmasıdır ki bu yeminden dolayı Allah Teala insanı sorumlu tutmaz. İkinci çeşit yemin münakite yemini ki insanın yemin kastederek Allah'ın adını ve sıfatlarını zikrederek yemin etmesidir. Vallahi şöyle yapmayacağım, vallahi böyle yapacağım şeklinde yemin etmesidir ki bu yeminin sonunda mutlaka yeminin gereğini yerine getirmek gerekir. Yemin yerine getirilmezse o zaman mutlaka insan günah işlemiş olur ve kefaret ödeyerek bu günahtan kurtulması gerekir. Üçüncü çeşit yemin ise gamus yemini ki insanın bile bile yalan yere yemin etmesidir. Bir örnek verecek olursak, mesela borcunu ödemediğini bildiği halde Allah'ın ismini zikrederek borcunu ödediğine dair yemin etmesidir ki bu en büyük günahlardan biridir ve bu türlü yeminin kefareti yoktur. Böyle bir yemin yapan insan pişman olmalı ve Allah'a tevbe etmeli ve Allah'tan kendisini bağışlamasını dilemelidir. Sevgili dostlar, peki yemin kefareti nasıldır? Yemin kefaretinin nasıl olacağını Yüce Allah Maide suresi 89. ayeti kerimede şöyle açıklamaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. La yuahizukumullahu billagvi fi eymanikum velakin yuahizukum bima akkattumul eyman. Fekeffaratuhu it'amu aşareti mesakine min evsati ma tut'imune ehlikum ev kisvetuhum ev tahriru rakabe femen lem yecid fesiyamu selâseti eyyamin zâlike keffâretu eymanikum izâ haleftum vahfazû eymanekum kezâlike yubeyyinullahu lekum âyâtihi leallekum teşkurûn. Allah kasıtsız olarak ağzınızdan çıkıveren yeminlerinizden dolayı sizi sorumlu tutmaz. Fakat bilerek yaptığınız yeminlerden dolayı sizi sorumlu tutar. Bunun da kefareti ailenize yedirdiğiniz yemeğin orta hallisinden 10 fakiri doyurmak yahut onları giydirmek yahut da bir köle azat etmektir. Bunları bulamayan 3 gün oruç tutmalıdır. Yemin ettiğiniz takdirde yeminlerinizin kefareti işte budur. Yeminlerinizi koruyun, onlara riayet edin. Allah size ayetlerini böyle açıklıyor. Umulur ki şükredersiniz. Değerli dostlar, işte ayette ifade edildiği gibi yemin kefareti için şu üç şeyden birini yapmak gerekir. 1. Ya 10 fakiri doyurmak veya 10 fakiri giydirmek veya bir köleyi satın alıp hürlüğüne kavuşturmaktır. Bu üç şeyden birini yapmaya güç yetiremeyen ise 3 gün oruç tutması gerekir.
Değerli dostlar, bir Müslüman kolay kolay yemin etmemesi gerekir. Yemin etmişse de o zaman verdiği söze Allah'ı şahit tutmak demek olduğundan mutlaka yeminine bağlı kalması gerekir. İnsan her yaptığından ve her söylediği sözden dolayı Allah'a hesap vereceğini asla unutmamalıdır. Şu duayla bugünkü sohbetimi bitirmek istiyorum. Allahümme fehhimna esrarel Kur'an kema tuhibbu ve terda ve veffikna li hizmeti. Ey Allah'ım, Kur'an'ın sırlarını sevdiğin ve razı olduğun şekilde anlamamızı nasip eyle. Bizleri ona hizmet etmede muvaffak kıl. Sevgili dostlar, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.